Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KLUNA TİK izleyeceğiz. Değerim Ali yanımda. Sesi kısmadığı için ses bile olabilir. Bir mıncıklama videosu. Birinci bölümü.
Oynuyor.
Oyun değil bu, video çekiyorum.
Hadi be.
Iy! Kimin beyni mıncıklaştı bilmiyorum. Ay. Makyaj delisiler bu videoyu izlemesin. Makyajı çok sevenler. Oha. Makyajı çok sevenler bu videoyu izlemesin. Oo.
Yaramazlık yaptığı için yedi.
Evet. Yedi. Kadının üzerine dökeceksin. Ay, gözüne döktü. Tabağı yemeyeceksin herhalde.
Hadi be, tabağı da mı?
Kesin bunu akıllı durdu diye bunu batırdı. Sonra da yedi. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız 20 ya da 10 like gelebilir arkadaşlar. Onu yemeyeceksin herhalde. Yedi lan. Buna bat.
Birazdan kusacağım.
Kus.
Tamam kusacağım.
Oo, çok güzel. Yedi bile.
Tamam, kusmamış. Şaka.
Kan efektini çok iyi yapmış he. Küçük arkadaşlar, arkadaşına bakar mısınız? O da oha oha! Arkadaşlar detayı gördünüz mü? Bir de arkadaşı detaya bakın. Gözsüz şey.
Gözü kapatıyor.
He. Ay ne yaptın lan? Gören de sanar ki kız. Arkadaşlar bir tane daha video açacağım. Her oyunda, her videoda iki.
Korona var.
Abi bu koronavirüs şeyi açacağım arkadaşlar. Bundan sonra video bitecek arkadaşlar. Biraz oyun oynayıp. İkinci bölümlerde de öyle yapacağım arkadaşlar. İkinci bölümünü istiyorsanız abone olun ve like atın. Bu kadar basit.
Oha.
Koronavirüs geldi.
Kamerayı bıraktı.
Koronavirüs görüyorum.
Wow.
İçinden koronavirüs çıkacak.
Kesin yani. Tam düzgün dur yerinde. İçini düşünseniz arkadaşlar, adam koronavirüs oluyormuş gerçek hayatta. Altında anahtar varmış, adamın haberi yok.
Ama altına da yapıştırılmaz he.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ay, tırnaka bak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek oyuna başlıyor. Açmasını bekliyoruz. Korona! Herhalde yemeyeceksin bunları.
Kahvaltısı bugün kolonya.
Hey!
Hamuru bunlarda.
Maske taktın. İyi bir seçim. Sıkmak. Ay sinirim bozuldu. Bence bu daha iyi. Öncekinde sinirim bozuldu yemin ederim. Burnu kanayan çocuk. Benim bugün saat 7'de mi ne Devrim Ali'nin de burnu kanamıştı arkadaşlar.
Burnu kanayan çocuk mu hani ya? Hadi be, nerede?
Aa bak burun kanıyor.
Çocuk ne?
Çocuk oluşturuyor işte.
Heh.
Arkadaşlar bu rüyanıza gelebilir yani. Her an altınıza sıçabilirsiniz, affedersiniz. Ay gözlere bak, ay dişlere bak. Bunu ben bunun Enes Batur'la izlemesine de gördüm. Arkadaşlar aslında hiçbir korku filmi korkunç değil. Sadece sessiz ürpertiriyor. Ay kanamış lan benim. Onunla su yapmayacaksın herhalde. Ay kan.
Gerçek kan değil. Gıda boyası.
<laughs> Larva. Arkadaşlar bu Ars Medium'muş.
Artık ne demek?
Ars Medium. Ya kalbini kıracak şimdi. Arkadaşlar bu Organ Story çok kötü bir şey. Kardeşim ne zaman biteceksin?
Sosis bu aslında. Anneme suyunu içeceğim çek. Annem izin veriyor çek.
Sus lan çek.
Su bitti çek.
Sus!
Şaka yaptım.
Bir de kadına sopa yapıştırmıştır.
Cemre bir de bunu gece izler mi? Bir de bunu gece izler. Sen çok kötü olacak.
Rüyama girebilir. Beynimin içinde travma yaratabilir. O kadar da değil yani. Aa, bitiyor. Ondan korkan varsa
Ne oldu lan az önce?
hiç korkunç değildi.
Ben bakamadım ki zaten.
Kadıncağız bağırdı.
Ben böyle yapayım derken bir ses çıktı.
Diye bir oğlum yaptın, ondan nasıl korktun?
Lan sen de.
Doka joga do do di do.
Yatakta zıplıyorum çek.
Zıplama çek.
Yere düştüm çek.
Sırtından çek. Yere düşelim çek.
Arkadaşlar size şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Bu oyunda.
Arkadaşlar ben yarın akşam gidiyorum Giresun'a.
Evet arkadaşlar, gidiyor artık videoları da size çekeceğim ama Aysu var.
Aysu'yla çekeceksin.
Evet, Aysu ile Barbie bebek videosu.
Ben de orada deniz var. Biz denize gideceğiz.
Biz de İstanbul'a gidecek.
Orada da tatilde kal.
Barbie. Arkadaşlar İstanbul'daki arkadaşlar şeydeki biliyorsunuz değil mi?
Zıplama yatakta çek.
Hani İstanbul'da
Arkadaşlar ben yüzmeyi bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Yorumlara.
Yorumla.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Hani bütün herkes denize gitmiştir, havuza gitmiştir ya.
Ben kumluya gideceğim.
Bakın. Bütün herkes gitmiştir değil mi? Bazı kişiler gitmemiş de olabilir. Arkadaşlar gitmeyenler varsa söylesinler. Yorumlara yazsınlar. Bir de arkadaşlar hani İstanbul'daki Aydın Evler'deki bir tane yer var ya. Aydın Evler'deki bir tane havuz var. Biz İstanbul'da oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.